Ben İrfan Çalışkan, Söz Milletin programı başlıyor. Bu bölümde de Ankara'da ulaşım fiyatlarına yapılan zamları halka soracağız. Daha fazla uzatmadan cevaplara geçelim. Ee,
Menşur Akit gazetemiz.
televizyonu, gazete ayrı, televizyon ayrı.
Ben bir zamanlar gazetesini çok okudum. Ama bugünlerde okuyamıyorum.
Sağlık olsun. Şimdi sorumuz şu. Ankara Büyükşehir Belediyesi ulaşıma zam yaptı. dört buçuk liradan altı buçuk liraya tam bileti. Öğrenciler de iki buçuk liradan üç buçuk liraya çıkardı. Neler söyleyeceksiniz?
Ne mi söyleyeceğim? Ben şunu söylerim Sayın Başkan'a. Sayın Başkan, ne yapacaksınız biliyor musunuz? Öğrencilere, emeklilere verdiğiniz şeyi, referansı öğrencilere verirseniz çok memnun oluruz. Çünkü öğrenci gerçekten her şeye ihtiyaç. Bu memleketi omuzlayacak gençlerdir. Onun için bana kart versen ne, vermesen ne. Ama öğrencilere verirsin. Benden alsınlar, öğrenciye versinler. Emeklilerden alsınlar, öğrenciye versinler.
Valla e, şimdi bunda büyükşehirin suçu yok. Hani yakıt e, giderler malum zaten. Hani her şeye zam geliyor. Hani aslında geç kalınmış bir zam. Geç kalınmış bir zam aslında. Hani Büyükşehir Belediyesi diyor ki daha fazla yapılması lazımdı diyor. Ama biz de vatandaşlarımıza mağdur etmemek adına diyor. E, fiyatı biraz daha e, aşağı çektik diyor. Hani dediğim gibi bu tamamen gelen zamlardan dolayı. Yani hani mazota zam geliyor, benzine zam geliyor, diğer yakıtlara illaki zam geliyor yani. Ama dediğim gibi yani nasıl olacak bilmiyorum. Her şeye zam geliyor.
Peki önceden yapılsaydı en azından dolmuşçular, otobüs şoförleri kontak kapatmasaydı bu ayara gelmemesi gerekirdi. Zam yapılsaydı önceden yapılması, e, yapılacaksa önceden yapılsa daha iyi olurdu.
Ee, şimdi mesela bir hafta bir hafta, bir hafta önce Brent varilin petrol e, varili, e, Brent petrolün varili yüz otuz dolara geçmişti.
Bu kadar beklemenin ne anlamı vardı?
Şimdi yüz dolar seviyelerine geldi. Şimdi zaten e, bu kontak kapatma durumu da iki üç gün öncesinde olmuştu dolmuşçular çıktı. Dolmuşçular diyor ki on beş T L olsun diyor. Hani on beş T L olsa o dolmuşa kim binecek? Öyle değil mi? on beş T L olsun diyor mesela. on beş T L olsa o dolmuşa kim binecek? Kimse binmez. Çünkü vatandaşın aldığı gelir belli zaten. Asgari ücret belli. Dolmuşçular da diyor biz de diyor hani şey yapma, onlar da para kazanmaya çalışıyor. Yakıt giderlerini karşılamaya çalışıyorlar. Dediğim gibi devletin buna çok acil bir el atması lazım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok acil bir el atması lazım.
Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi e, akaryakıt zamlarını gerekçe göstererek e, altı buçuk liraya seviyesine çıkardı ulaşım bedelini. dört buçuk liraydı. Öğrencilerde de iki buçuk liradan üç buçuk liraya e, ulaşmış oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi sevgili kardeşim, e, ben açık ve net konuşayım. Bak ben AK Parti'ye oy veren bir kişiyim, esnafım. Şu anda dört tane işletmem var, iki tanesini çalıştıramıyorum. Her ay kira ödüyorum. Gerçekten yani yani Büyükşehir'in belediyeye bana göre ayrıca e, akaryakıttan dolayı zam yapması normal. Ben Batıkent'te oturuyorum.
Evim on altı kilometre. Gidiş geliş otuz iki kilometre. Aracım benim gidiş geliş yüz lira yakıyor. Ben iki gün aracımı bindim, iki yüz lira para yaktı ve bugün ben aracısız geldim. Yani gerçekten ben esnaf olarak çok mağdurum. Şimdi asgari ücreti dört bin iki yüz elli lira yaptılar. Tamam, güzel ama insanlardan geri aldılar bunu. Yani ben emekliyim bugün mesela iki bin beş yüz lira maaş alıyorum. İnan iki tane çocuk oku-, okutuyorum. Yani yetmiyor. Yani inan ben Batıkent'te kirada otursam, kirada otursam oturamam yani.
Batıkent'te de kiralar çok fazla.
Yani üç bin lira kira.
Tabii.
Yani o-, oturamam.
Ben Batıkent'te oturuyorum bu arada, biliyorum.
Şimdi yani biz gerçekten bilmiyoruz yani bu artık dünyada savaşla mı kaynaklanıyor ama o
Pandemi vardı. Pandeminin etkisi tam bitti derken üzerine bir de savaş. Savaşın getirdiği de tabii ki e, olumsuz durum var. Özellikle enerji piyasaları konusunda ciddi bir e, negatiflik yaşandı. E, bununla beraber de e, ne yazık ki bazı sektörler, özellikle ulaşım ve taşıma sektörü etkilendi. Bu bir gerçek. E, tabii e, bu zamların bu kadar e, e, beklenilerek ardından yapılması tabii ki burada soru işareti. E, zam yapılacaktı. E, esnaf, çalışan, e, şoförler kontak ko- kapatmaları mı gerekiyordu illa zam yapılması için? Önceden yapsalardı en azından e, bir mağduriyet varsa bu mağduriyeti giderselerdi. Şimdi e, esnafı, halkı sokağa çektikten sonra e, bir zam yapılması e, birazcık kafalarda soru işareti doğuruyor.
Ya şimdi sevgili kardeşim, herkes penceresinden baktığı zamanlara haklı. Ben kendi penceremden bakıyorum, onlar kendi penceresinden bakıyor. Bakıyorum dolmuşta bir kişi var. Mesela ya şimdi hiç kimseye bir şey diyemiyorsun. onuncu aydan beri piyasalar müthiş bir derecede patladı yani. Pandemi diyorsunuz. Bakın ben akil okuyan bir insanım aynı zamanda. Yani Bolu Geredeliyim. Benim aracım dört yüz bin lira yakıyor Gerede'ye gidiş geliş. İnan samimiyetimle söylüyorum, gidemiyorum. Yani nereden baksanız iki ucu pislikli bir değnek. Yani o insanlar da haklı ya. Yani burada bir müthiş bir hayat pahalılığı var ya. Ben yirmi yıldır bu, bu elli iki yaşındayım. Her oyumu verdiğimde AK Parti'ye oy verdim. Ama ben inan samimiyetimle söylüyorum. onuncu aydan beri yirmi iki yıldır hiç görmedim. onuncu aydan beri müthiş bir hayat pahalılığı var. Ya şimdi diyorlar ki marketlere zam geldi. E kardeşim yaptırım yapacağız diyorlar. Yaptırım yapamıyorlar. E şimdi sen bir insana yaptırım yapamazsan o insanlar rahat hareket ediyor. Şimdi yağı indiriyorsun, bindiriyorsun. E şimdi mazot yirmi lira, hadi tekrar inecek mi on seviyesine? Dolar indi mi? Ya bilemiyorum yani ya.
Şimdi otobüslere kartına biniyorum. Şimdi bu ilaç al şeye geldim hastaneye, bu gözümde şey vardı kontrola. Bu Polatlı'da şu ilaçlar, ekin ilaçları dört yüz on lira. Bak geçen sene yüz yetmiş beşti. Şimdi altı yüz liraya aldım ikisini, üç yüz lira. Bak Polatlı'dan. Millet kendiliğinden üçkağıtçı olmuş. Boyuna yüzde yüz ekliyor yani.
Bu, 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 bu geçimde çok zor. Ben inan bak soğan muğan ekiyordum, hiç yaş mahsul ekmeyeceğim. Çünkü korutmuyor ki. sekiz kişi ekmek yiyordu. Şimdi sekiz kişinin çoluğu çocuğu da yiyordu. <clears throat> Bu yıl satamadım, döküldü. Ne yapayım, ekmeyeceğim, bırakacağım. Bu yirmi liraya mazot alıp da bir şey ekilir mi? Gübre bile bak dört yüz e, küsüre düştüydü yirmi altılık, şimdi yedi bin liraya çıkmış. Öteki üre on dört bin lira. Ne alınır ne atılır. Böyle yeğenim işte.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Vallahi.
Savaş devam ettiği sürece, bu petrol ithal edildiği sürece ne dolar düşer ne de petrol düşer. İthal ediyorsun sen ya, dışarıdan ithal ediyorsun. Var mı kaynağın? Var mı? Kaçta kaçını karşılıyor Türkiye?
Türkiye büyük kısmını, neredeyse tamamına yakınını e, özellikle petrol konusunda dışarıdan alıyor.
Hah, bak ne güzel söyledin işte. Bunu bilmiyor bu millet. Düne kadar çöp konteynerine ekmek atıyorlardı. Şimdi niye atmıyorlar? Hadi atmasınlar. Şimdi atsınlar hadi. Sıktı değil mi biraz? İyi olacak, sıkılacak tabii ki. Kanaatsizlik var. Tamam mı? Doyumsuzluk var. Açgözlülük var. Onun için şükretmiyor.
İbn Haldun'un bir sözü var. E, kıtlık zamanında alışılmış tokluk öldürür diye.
Ya bizim anamız, ebemiz, babaannelerimiz dar ekmeği yedi ya. Ottan katmer yaptı da yedi. İstiklal Savaşı öyle kazanıldı. Şimdi nereden bak?
Ankara Büyükşehir Belediyesi ulaşıma e, zam yaptı. dört buçuk liraydı tam ücret, altı buçuk lira oldu. E, iki buçuk liraydı e, e, öğrenci de üç buçuk lira oldu. Neler söyleyeceksiniz? Tabii genç arkadaşlarımız da var. Onlara da soracağız.
O belediyenin sorunu. Mesela diyor ki, mes- diyelim ki ben şehir hastanesine gittim. Avrupa'da böyle şehir hastanesi yok. Bak samimi söyleyeyim, gezin dolaşın. Böyle şehir hastanesi yok. Oraya ring kuruyor. Otobüsler beş dakika, on dakika yüz elli iki yüz kişi sıraya giriyor. Orada bir de değnekçi var. Diyor ki devlet diyor, nasıl bir devlet diyor. Bak şimdi niye devlete çatıyorsun sen kardeşim dedim ya. Bu belediyenin görevi dedim. İki dakikada gelsin, iki araba daha çıkarsın. O şekilde burada da bu yığılma, bu sorun olmasın dedim ben de. Tık kesti. Devlet yapıyor. Neymiş? Trafik lambaları e, kırmızı yanıyormuş da orada tıkanıyormuş da otobüsler onun için gecikiyormuş. Geçin bunu ya. Kaç dakika sürüyor bir? En fazla bir dakika sürer. En aşağı on beş saniye sürer. yirmi saniyede otobüs gelir. Orası hastane, ring yapıyor. Bir de hastanenin içinde tren rayı gibi elektrikli arabalarla on iki kişi biniyor. Bütün onkolojidir, kadın doğumdur, çocuktur, işte genel cerrahidir taşıyor. Ne güzel.
İşte bunlar böyle, bunları gördüğü zaman var ya, bunlar nankörlük yapar. Ha, şehir hastanesi yapılmayaydı. Her semte bir tane sağlık ocağı yapılacaktı. Orada sıraya gireceklerdi. O güzel olurdu o, eskisi gibi. Orada girsinler sıraya. Niye orada giriyor sıraya? Otobüs kuyruğunda sıraya giriyor. Hastane sıraları var mı? O kadar doktorlarımız bütün polikliniklerde çatır çatır çalışıyor. Monitörlerden ismini gören giriyor. Ve yönünü de hiçbir kimse de gıkını çıkaramıyor. Niye? Sırası gelen girer oraya. Onun için biz bu gömlek bol geliyor, bol. Anlatabildim mi? Dolayısıyla hizmeti görmüyor bu insanlar. Bu hizmeti görmüyor. Ha bundan sonra görsünler. Zaten Amerika, Rusya, Türkiye derdi, onların derdi Türkiye. Çevreye güneyden kuşatamadılar. Bu sefer de kuzeyden kuşatacaklar bunlar. Bak, dünyanın liderliğine oynuyoruz be. Eğer kendimiz ayağımızı üzerine basarsak var ya, harika bir insanız biz. Bizim milletimiz savaşa da gidiyorsa şehit olurum diye gidiyor. Para alırım diye gitmiyor ama. Öyle değil mi ama? Şehit olacağım ben diyor. Canımı veririm diyor. Çanakkale Savaşı'nda iki yüz üç yüz askerimiz tank karşıya geçsin diye tünelden canlı canlı tünele yattılar. Tankı üzerinden geçirdiler. Biz öyle bir milletiz. O nedenle biz kendi milletimiz, kendimizden haberimiz yok bizim. Geçmişi, tarihi okumamış ki. Eğitim yapmamış ki. Öğrenim yapmamış ki. Öğrendiğini uygulamıyor ki. Bildiğini de uygulamıyor. Lay lay lom. Onun için kardeşim güzel, iyi de haber veriyorsunuz. Yapın bu haberi. Sorun vatandaşa. Daha düne kadar. Çünkü maaş almayan kimse kalmadı ya. Köylüler çiftçiye yardım, he mi? Ne yardımı ya? İneğe veriyor, anıya veriyor, karıya veriyor, arıya veriyor, buzağıya veriyor, mazota veriyor, yeme veriyor. altı yüz elli lira diyor yem torbası diyor. E senin traktörün kaç oldu? iki yüz elli. Onu söylemiyor. Çökelik on liraya yedi liraya satıyordun. Niye otuz liraya satıyorsun? Peyniri niye yetmişe seksene çıkardın madem öyle? Geç bunları kardeşim. Tabii köylü de ne yapıyor? Tavuk beslemiyor. Gidiyor senin şehirde bir memur gibi gidiyor. O bir koli yumurta alıyor. Ondan sonra nasıl olsa diyor yumurta var. Bir de hazır tavuk alıyor. Onu da senin benim gibi yiyor. Kızartıyor. Tarlaya pikniğe gider gibi gidiyor. Toprağa işlemiyor. Halbuki evinin önünde iki dönüm bahçe var.
Eyvallah, için dolmuş. Kaç lira ödediniz bugün?
Bugün dört lira ödedim.
Otobüse dolmuşa.
Pahalı mı?
Ya pahalı, fazlasıyla pahalı.
Öğrencisin.
Öğrenciyim, lise öğrencisiyim.
Peki e, biliyorsun ki zam yapıldı. Ankara Büyükşehir Belediyesi e, tam bileti dört buçuktan altı buçuğa, e, öğrenciyi de iki buçuktan üç buçuğa çıkardı.
dört lira oldu.
dört lira mı oldu?
Evet.
Vallahi bak sen daha ben daha iyi. E, vallahi sen daha iyi biliyorsun demek ki.
Valla biz de boksörüz, arkadaşlarla beraber maça geldik zaten. Hepimiz dörder lira ödedik yani. Geliş gidiş de var tabii ki bunun.
Can sıkıcı biraz.
Bayağı.
Sen neler söyleyeceksin?
Abi valla acilen düzelmesi lazım.
Hem sporcusunuz hepiniz.
Yani fiyatlara bir el atılması lazım.
Düzelmesi mi lazım? Özellikle öğrenciler konusunda değil mi?
Abi yani öğrenciyiz, gelirimiz yok yani, yapacak bir şey yok ya.
Bir dört lira bile fazla geliyor.
Fazla abi yani dört liraya buraya verdim mi ne yiyeceğiz?
Bir de arkadaşlara gidelim. Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Ne diyorsun bu zamlara? Zorlanıyor musun?
Yani zorlanıyoruz tabii. Yani harçlığımızı bile ona veriyoruz yani dört lira ne demek? Biraz indirsinler.
Öğrenci en azından
Aynen. Öğrenci indirsinler yani dört lira ne demek? iki lira veriyorduk. Ş- Geçen de üç lira verdik. Şimdi dört lira olmuş. Yani dolmuşçu bile üç lira veriyoruz, bir lira daha gönder diyor. Olmaz yani böyle.
bir el atılması lazım.
Yani evet olmaz.
Ay bir de zam yapıldı zaten üstüne.
Aynen üstüne zam yapıldı.
Kardeşim sen neler söyleyeceksin? Hem sporcusunuz bak hem e, gidiyorsunuz, geliyorsunuz, aktif yani kullanıyorsunuz toplu taşıma araçlarını.
Ama dolmuşçular da haklı bir nevi. Çünkü benzin fiyatlarına ilk önce el atılmalı, sonra dolmuş fiyatlarına şey yapılmalı ki şey olsun. Biz de mağdur olmayalım burada.
İnşallah hep beraber düzelteceğiz bu e, sıkıntılı süreci diyelim.
Yani inşallah, pek ümitli değilim ama.
Ümitli ol. Sen ümitli olmazsan kimse ümitli olmaz. Çünkü gelecek senin elinde. Beraber belki de bu ülkeyi yöneteceğiz. Beraber karar vereceğiz. Ümidini kaybetmemeni diliyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Neler söyleyeceksin? Ankara Büyükşehir Belediyesi ulaşımda zam yaptı. Ee, tam ve öğrenci biletleri e, artış gösterdi. Neler söylemek istersin?
Ee, ben üniversite okuyorum. Yani zor durumdayız. Zaten e, Samsunluyum. Buraya Samsun'dan geldim.
Bugün kaç lira bastın? Bir tane.
Ben benim babam Gazi de yani ücret basmıyorum. Ama yani gördüğüm arkadaşlarım var. Her gün, evet, her gün gidip geliyorlar mesela arkadaşlarım.
Ha, kendi arabanla gidip geliyorsun.
Üç buçuk lira mı olmuş galiba, öyle bir şeydi. Çok zor yani öğrenci olarak.
Yani biraz daha öğrenciye en azından tolerans gösterilebilirdi.
Yani olabilirdi.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim. Sağ ol. Ee, otobüs kullanıyor musun?
Kullanıyoruz ara sıra.
Ara sıra kullanıyorsun. Ankaralı mısın?
Ankaralıyım.
Kaç yıldır?
Doğdum doğal buram, altmış doğumluyum.
Vallahi helal olsun abi. Hiç altmış doğumlu gözükmüyorsun.
Kimliğimi mi göstereyim sana?
Yok, maşallah genç gözüküyorsun. Öyle söyleyeyim. Şimdi e, konumuz Ankara'daki ulaşım zamları.
Evet.
Ankara Büyükşehir Belediyesi ulaşımda zam yaptı. Neler söyleyeceksin?
Yani bu az, biraz daha çoğalsın ya. Vatandaşı ezsin daha iyi olur. Vatandaş yaşamak istemiyor ki.
İnsanlara adaletli sistem yapsınlar. Adaletli olsunlar. Herkes rahat yaşasın. Sıkıntıdan kurtulsun. Öyle değil mi baba?
Tabii ki.
Evet. Başka sorun var mı?
Başka bir sorum yok.
Hadi. Kendinize iyi bakın.
Yol, yolun açık olsun.
Hadi.
Bugün otobüse bindim, metroya bindim.
E, Henüz binmedim, birazdan bineceğim.
Birazdan e, sürprizi göreceğim diyorsun yani.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Neyse, işin esprisi. Tabii ki e, halkımız, milletimiz siyasi görüşü olursa olsun.
Aha,
Önemli değil. Hizmeti hak ediyor.
evet,
Ancak e, bir zam yapıldı biliyorsun Ankara Büyükşehir Belediyesi en son bu e, özel halk otobüsü ve dolmuşçuların kontak kapatması eyleminden sonra bir zam yaptı.
evet,
altı buçuk liraya yükseldi. üç buçuk liraya da öğrencilerin bileti yükseldi diye biliyorum.
evet.
Şimdi az önce de bir arkadaşlarla konuştuk. Onlar dört lira olmuş dedi ama yine de buna bakacağım. Ee, neler söylemek istersin bu zam karşısında?
Ee, şöyle kontak kapatma konusunda bence şoförler haklı. Çünkü onların da gideri fazla oluyor. Bu konuda bir tepki göstermiş oluyorlar. Çünkü gelen zamlar çok fazla. Onlara da hak veriyorum. Ee, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı zam, yani bu kontak kapatmadan sonraki zam konusunda da mecbur olduklarını düşünüyorum. Çünkü e, yani siyasi görüş bakımından da belki fikrim belli olmuştur ama e, Mansur Yavaş'ı ben,
Ya fikrim belli olabilir ama şunu sormak istiyorum. Eğer zam yapılacaksa idi, yani bu zamana kadar insanları bu strese sokmanın, kontak kapatma pozisyonuna getirmenin bir anlamı yoktu. En azından yapılsaydı o zaman başta yapılsaydı.
evet, zaten mecbur kaldıkları için ben bu zamana kadar dayandıklarını düşünüyorum. Yani e, bu kadar tepki olması zamana yayılmasının nedeni bence. Çünkü yani Büyükşehir Belediyesi'nde o kadar da fazla değildi bundan önceki zamanlarda bilet basma konusunda. Ama kontak kapatmadan sonra belediyede mecbur kaldığını düşünüyorum ben.
Biraz daha sivri oldu tabii iş orada artık en üst noktaya geldi. Ee, peki bir öğrenci olarak bu ücret e, sence fazla mı?
Ya bizim için fazla. Ama ben mecbur kaldıkları için yaptıklarını düşünüyorum. Ee, bu şekilde yani. Ve abonman abonman mesela Ankara,
O da yükseldi. yetmiş beşti doksan lira oldu diye biliyorum.
ben Ankara'ya ilk geldiğimde bu sene burada öğrenciyim. altmış liraydı. yetmiş beş oldu. Ardından şu an doksan oldu. Hani bu da biraz fazla. Ama yani mecbur kaldıkları için yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü e, Ankara dışındaki belediyelerde daha fazladır diye biliyorum yani ben ulaşım ücretleri.
Nereden geldin Ankara'ya? Hangi şehirden?
Kocaeli'den geldim.
Kocaeli'den hoş geldin. Ben de orada üç buçuk dört yıl yaşadım Kocaeli'nde. Ee, İzmit'te ben. Bir tarafta da İzmit'teyiz be oğlum diyorum yani. Bilirsin o e, kalıp vardır orada.
<laughs> Evet, evet.
Be oğlum derler. Şimdi e, oralarda durum e, ne biçimde, var mı bir e, fikrin? E, bir...
Yani e, şöyle Pardon. E, ya orada ben iki sene önce falan e, yaşamıştım daha doğrusu. Ancak bu şekilde değildi. Yani orada daha da zordu bence ulaşım. Ben pek kullanmazdım ama kullanan arkadaşlarımdan duyuyordum. Ve e, o zamanki benzin ya da mazot fiyatlarıyla bu zamankiler aynı değil.
Şöyle söyleyeyim bak, Kocaeli'nde e, yaşamış biri olarak iki bin on üçten iki bin on yediye kadar yaşadım. Üniversite hayatım boyunca. E, birçok şehirde gezdim. Birçok şehirde yaşadım. Ulaşım konusunda hiç sıkıntı çekmediğim, o zaman tabii bu kadar pahalı değildi dediğin gibi sen de haklısın.
Evet evet dediğim zaman farklı biraz.
E, tabii zaman da o zaman farklı. E, ama ne olursa olsun hiç sıkıntı çekmediğim bir şehirdi Kocaeli.
Evet.
O konuda hakkını ödemekte fayda var. Bilmiyorum kaç yıl yaşadın ama ben kendim yaşamış biri olarak söylüyorum sana. Hiçbir sıkıntı çekmemiştik. O zaman tabii biraz daha uygundu fiyatlar, öğrenci e, rakamları.
Evet evet ben o yüzden.
Şimdiki gibi tabii ki. Orada da muhtemelen bir artış olmuş olabilir, bilemiyorum.
Evet olmuş olabilir.
E, söz gelimi olduğu için sohbet ediyoruz. Yoksa konumuz Ankara'ydı.
Aha.
Ankara'daki ulaşım bedelleriydi. Teşekkür ederim. Söz Milletin programına katıldın.
Ben teşekkür ederim.
Söz Milletin programı Akit T V ekranlarında yayınlanıyor.
Teşekkür ederim.
Hafta içi on sekiz otuz, pazar günü saat ikide olmak üzere e, programı izlemeye seni davet edelim diyelim. Teşekkür ederiz kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşımda yaptığı zam kararını vatandaşa sorduk. Bir kesim tabii özellikle öğrencilerin düşünülmesi gerektiğini söylüyor. Diğer kesim de akaryakıt zamlarından kaynaklı bu kararın belediyeyi bağlamadığını ifade ediyor. Tabii görüşler bu şekildeydi. Bizler Söz Milletin programında vatandaşın söylediklerini direkt olarak aktarmaya çalıştık diyelim. Bu programdan görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.